Hayır. Hayır. Ya. Hayır. Ya. Gol. Ya. Hayır. Hayır. Nike, Turk bize geleli bu. Raçip yak bize geleli bu. Sobak cinah keçe. Bıçak soba silah keçe. Bıçak soba silah keçe. Bıçak soba silah keçe. Bıçak pasarı senin de yarada toz Mermer sıcaklan havalar buz Sabah silah gece büccel altı makina Birinin şarjörü bitince atarım çöpe Bu vakti kaybı akar para bulanır kana Her yer oğlum katanam kadar Eğlence kafanın yarana kadar Kafanı ikiye bölene kadar Boğazım fısıldar takarım bir kere daha Ya sus teribim karanlık doğru ya Faşeti severim oğlum ya Ateşi atarım oğlum ya Tut çıkarım bağlı ya.